YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Batu Küçükyavuz YouTuber YouTube kanalıma hepiniz, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün ne yaptığımı arkadaşlar okuldan çıktım. Gerçekten çıktım. Kim bilin kim aldı beni? Onu soracağım. Ama kamerayı çevirmeden Sevim annem aldı demek istiyorum. Burada da on bin, on bin kişiye selam. Arkadaşlar gördünüz. Sonuçta arkadaşlar ben okuldan çıktım şu anda. O, okula gidiş videosumu çektim. Onu yükleyeceğim. Eve gittim videosu da var burada da. Onu çekeyim dedim. Anne, sana bir röportaj vereceğim. Onları söylemeni istiyorum. İlk önce dünyanın en iyi YouTuber kimdir?
Batu.
Ben yani.
Evet oğlum.
Peki. Buradan YouTube hayranlarıma ne demek istiyorsunuz acaba?
Evet, trafikteyim. Biraz yola dikkatli bakmam gerekiyor. Batu'yu takipte kalın diyorum onlara.
Bir de benim Instagram'ım vardı sanki. Yani Instagram'ımı takip edin kesinlikle. Batu Küçükyavuz Instagram'ımı takip edin lütfen. Arkadaşlar bakın sizler için emek veriyorum. Çekiyorum videolarımı. Bu arada arkadaşlar baş şeyini yaptığım videosunu çok izlenmiş. Onu gene çekeceğim. Çok istediniz. Bütün like sayıları gelmiş. Ona daha çok like gelirse yenisini yapacağım ama Fenerbahçe Galatasaray Hatayspor'un maçını yapacağım. Kayserispor'a Hatayspor'un maçı var. Ona gideceğim. Buna da ben mesaj vermek istiyorum. Bu, bu sen koyarsın. Al bunları da. Telefon, telefonu da al. Sen benim.
Şansa.
Şunu da al sen. Ben çıkıyorum dışarı. Arkadaşlar şimdi çıkıyorum. Şöyle. Allah. Oh, çıktım arkadaşlar. Temiz bir hava var. Kapımı da kapattım bakın. Şöyle kapım. Kapımı da kapattım.
Kapımı da kapattım arkadaşlar. Ama siz de lütfen benim gibi kapınızı kapatıp kapınızı kapatıp dışarı çıkmayın diyorum. Benim sağ solum belli olmaz. Çarparım. Ses önden gidin. Arkadaşlar şu anda dış, dışarıda havuz var arkadaşlar. Size şöyle göstereceğim. Bakın. Şimdi buradan çıkıyoruz. Şu an apartmanın dışındayız. Çıktım buradan. Buraya girdim. Şimdi buradan da çıkacağız. İnşallah yine kaza olmaz diyorum. <laughs> Peki şimdi ben buraya girmiştim arkadaşlar. Allah bir sallandı. Allah Allah benim belamı versin diyorum. Bunu gerçekten demek istiyorum.
Güzel konu.
Bismillah. Bismillah arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaştan yol giriş kapı kapanışımı yapayım. Arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Bunu daha fazla YouTube kanalımda video istiyorum. İyi seyirler diyorum. Bay bay.